Nurayinmutfak kanalından herkese merhaba. Aksaray usulü arabaşı çorbası tarifiyle karşınızdayım. Tavuk butlarını iki litre suyun içinde iyice haşlayalım. Haşlanan tavukları çıkarıp suyunu süzerek bir kenara ayıralım. Tavuk etlerini didikleyelim. Bir tencerede tereyağı ve sıvı yağ eritelim. Üzerine unu ekleyip kokusu çıkana kadar kavuralım.
Mısırlar saçak saçak, mısırlar saçak saçak, alçak boylusun alçak.
Kavrulan una domates salçası ekleyip karıştıralım.
Seni küçük dediler, seni küçük dediler, sen söndürürsün ocak.
Pul biber, karabiber, nane, tuzu ilave ederek birkaç dakika daha kavuralım.
Yaylada güzel mi olur fındık ceviz kırması, hep beraber oynayın Aksaray uşakları.
Kavrulan karışıma bir litre soğuk suyu ekleyip hızlıca karıştırarak topaklanmasını önleyelim. Önceden haşladığımız tavuk suyunu yavaşça ekleyerek karıştıralım.
Yaylada güzel mi olur fındık ceviz kırması, hep beraber oynayın nide bor bel kırması.
Didiklenmiş tavuk etlerini çorbaya ilave edelim. Orta ateşte sürekli karıştırarak yaklaşık yirmi dakika boyunca kaynatalım. Çorba kıvamını aldıktan sonra sıcak olarak servis edelim. Afiyet olsun. Beğenip yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın.